Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz sevgili dostlarım? Biz bugün şöyle valla bayağı bir düşündük, ne yapalım ne yapalım. Mantı yapacağız artık. Mantı yapmaya karar verdik. Şöyle iki puzzle annem un çıkarttı.
Mantı yapacağız.
Kıymamız burada. Mantı yapacağız sevgili dostlar. Dünden beri de sularımız yoktu. Bulaşık makinesi bir çalıştı. Çamaşır makinemiz çalışıyor hala. Şurada da büyük tencerelerimiz var. Onları annem elde yıkadı.
İki gündür sularımız yoktu.
Vallahi annemin gününden gününün akşamı gitti işte, doğru.
Ya işte. Yani iki gündür yok.
İki gündür yoktu sular. Artık iyice sular çekildiği için şey yapıyorlar, tadilat diye su göndermiyorlar.
Belki vardı da yani aslında öyle yapmayacaklar. Bir gün akıtacaklar, bir gün akıtmayacaklar. Hiç haberimiz yokken birden kestiler.
Bu ikinci kez çamaşır makinesi çalışıyor. Bir beyazlar yıkandı, şimdi renkliler yıkanıyor. Bulaşık makinesi.
Çarşaflara yıkanıyor.
Değil mi? Onlar da yıkanıyor.
Bunlar da yıkanıyor. Daha da var yani renklerimiz.
Şöyle bulaşık makinemizi ayrı bir çalıştırdık.
Burada iki puzzle dedik ki bir mantı yapalım da yiyelim. İnsan ne yapacağını da şaşırıyor vallahi ya.
Doğru.
Yemekten de bıkıyor.
Dün yemeklerimiz vardı. O yüzden
Hamur işinden de bıkıyorsun.
çekim yapmadık. Şöyle kıymamızı falan çıkarttık. Bugün mantıyla başlayalım videomuza.
Ha şöyle iki pazı yiyeyim ben. Bu iki pazı gelir. Şöyle yeter.
Ha, yeter yeter. Hamurumuz dinlenirken iç harcını da şey yaparız, hazırlarız. Şöyle.
Mantı hamuru sert olur ya.
Hı hı.
Yumurta kırdım. Tuz, un, su işte. Yumurta kırınca güzel oluyor. Dağılmıyor mantı.
Açması mı kolay oluyor, hamurum daha iyi oluyor.
Hamuru da güzel oluyor, lezzetli oluyor yani. Hani yalan gibi olmuyor. Yumurta kırınca daha güzel oluyor.
Hı hı. Hava da nasıl soğuk bugün.
Soğudu artık.
Soğudu ama ne yağmur var ne kar var.
Vallahi. Soğuduğuna göre Rabbim bir yağmur kar verse de yağsa. Güzelce. Hayırlısıyla.
Hiç yağmur falan yok.
Yok yok. Geçen gün şeye gittim ben. Bolu'ya gittim geldim işte. Ne gün? Perşembe günüydü. O taraf da öyle. Bazı yerlere yağmış. Kuzey kısımdan da vardı ince ince kar da. Ama yine de havası güzeldi. Yani aynı buraya gibiydi.
E buralarda öyle parklar, bahçeler nasıl yeşerdi, otlandı tekrar, sanki ilkbahar, yaz geliyormuş gibi.
Evet. Hmm, aynı. Ama ayağımın altında mısın?
O yüzden şey olsun, yağmur yağsın.
Şimdi bu kaba koymadım da şey olsun diye. Yeter diye.
Bugün bizim menüde
Vallahi ne yapalım, mantı yapalım artık.
mantımız var. Ha.
Bolu mantısı yapacağız.
Kıymalı.
Evet.
Şöyle hamurumuzu yoğuralım. İç harcı yaparken görüşürüz arkadaşlar. Hamurumuz oldu. Şu şekilde.
Şöyle yoğurdum, güzel oldu. Üstünü taşı kapatalım şöyle. İki dakika dinlensin, içini hazırlayasıya kadar. Şuradan ben de açık bir un alayım.
Unumuz bitti mi, var mı daha?
Daha var mı? Almadı da şey, un kabı bunun içinde duruyor.
Hı.
İki, şurada dursun mu? Koyalım. İçini hazırlayalım.
Şöyle iç harcı için kıymamızı çıkartmıştık. Soğan doğradı annem. Doğrayacak şurada. Maydanozumuzu ayıklıyoruz şimdi.
Ha, bunu sarıp bitti de. Yine şey yapalım.
Yeşilliğimiz kalmadı herhalde, değil mi?
De, şey harcadım ya. Kıydı.
Hmm.
Yeterdi de. Tezgahımız temiz arkadaşlar. Onun üstüne niye koydunuz demeyin ha. Siliyorum her zaman. Maydanoz doğramayı da hiç sevmem. Ellerime bulaşır.
Ben de hiç sevmiyorum. Hep ele şey yapıyor, yapışıyor.
Hmm. Elime çok şey yapıyor. Atasözler her şey doğru çıkıyor. <laughs> Derler.
Hmm, her şeye maydanoz olma derler işte, yapıştığı için öyle.
Evet. Her yere yapışıyor, her yere dağılıyor ya. Ondandır.
Doğru. <clears throat>
Baksana.
Hmm.
Sen.
Suya tutuverim. Bugün de sabah kahvaltımızı yaptık. Ardından çay, kahve.
Evet. Bugün evdesiniz. Yattınız, dinlendiniz. <laughs> Tabii bunun üstüne mantı iyi gider değil mi?
Aynen. Şöyle sarımsaklı yoğurt yapalım güzelce.
Evet.
Soğanlarımızı da ince ince kıyalım. Geçen ben soğan falan şey yapmamışım. Sadece karabiber falan baharatlarını attım. Hatırlıyor musun?
Hmm. Soğan yoktu onda.
Ha, yoktu da bu sefer de dedim koyayım artık şey olacak ya. Biraz mantılar büyük ya. Soğandan şey olmaz. İnce ince.
Robot da yapıvereydin.
Bir tane şey için, küçücük şey için şey yapmaya gerek yok dedim, ne bileyim.
Ben hiç böyle elde doğramam.
Hı.
Ne bileyim. Hiç soğan, yani her şeyi, hiçbir şeyi elde doğramam ben.
Geldi.
Tahta kullanıyorum. Ya da robot, en iyisi robottan çekmek. El robotu var ya, ondan çekmek daha kolay.
Kolay Mehmet, bu da kolay. İşte oldu. Ne bileyim, alışmışız küçükten hani böyle önceden tahta mı vardı? Elimizde alışmışız.
Hamurumuz da dinleniyor arkadaşlar burada. Soğanımızı da doğradık.
Hı, oldu.
İç harç hazır. Şimdi tuzunu, baharatlarını ekleriz.
Tuzunu, baharatını atalım. Tamam. Elimle de şey yapayım şöyle. Saç soğan da hemen yakıyor.
Hmm.
Sularımız yine de bak tanzikle akmıyor. Tanzik yok sularda.
Az geliyor, doğru. Az geliyor.
Güzelce azıcık pul biberinden atalım. Şöyle. Azıcık nane koyalım. Maydanoz da var ama olur, nane de olur.
Nane mi?
Tuzunu atalım azıcık da. Hamuruna da koyduk. Tuz az gidiyor. Çok gibi olur. Karabiber. Tuzunu attık, şeyini attık, tamam.
Şöyle iyice yoğuruyoruz. Hepsi şey yapıyor, karışıyor.
Şöyle mantımızın da suyunu koyduk arkadaşlar. Açılana kadar o da yavaş yavaş ısınsın, kısık seviyede zaten. İç harcımız hazır. Hamurumuz da dinlendi. Annem de şöyle açmak için yerini hazırlıyor masayı.
Rahatça yapalım.
Hamur tahtamızı falan çıkaralım. Mantımıza başlayalım.
İki kaşık kadar da tuz atalım.
Şöyle mantının suyunu biraz su ekledik. Şimdi tuzunu ekledik arkadaşlar. Hamurumuzu açmaya.
Bu yavaş yavaş ısına olsun suyu. Biz de hamurumuzu açalım. Yapalım artık. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle hamur tahtamızı falan çıkarttık. Mantılarımızı koyacağımız tepsi de hazır burada.
Hamur da nasıl güzel oldu.
Sert oluyor mantı hamuru.
Çok bir şey gibi sert de yapmadım yani, normal. Çok da sert değil yani hani.
Hmm.
Yine de öbür mayalı hamur gibi değil. Tam mantı havası, dışarısı soğuk, çıkılacak gibi değil. Değil mi? Evde güzelce, evde bir şeyler yapma havası.
Aynen öyle. Evde yemelik.
<laughs>
Dün de BİM'e gittim arkadaşlar. Şu yılbaşı süslerine falan bir bakayım çekeyim diye hiçbir şey kalmamış. Geldiği gibi bitmiş. Bu hafta BİM valla yılbaşı süslerini anında bitirmiş.
Hmm.
Millet sabah gitmiş de o süsleri almaya. Merve falan diyordu bir sürü şey gelmiş. Yılbaşı temalı normal şeyler, ürünler falan hiçbir şey kalmamış. İki tane dün BİM gezdik, ikisinde de yoktu hiçbir şey. Kukinalı runner'lar gelmiş. Ondan sonra şeyler falan vardı böyle.
Tamam.
Mumluklar falan varmıştı. Onlar falan hiçbiri kalmamış. Annem şöyle hamurun pazılarını ayarlıyor.
Az mı yaptık ne bu sefer?
Yo, iki pazı bize yetiyordu ya.
Ama anca oldu.
Ha, yetiyor yetiyor.
Yetiyor bize de. İşte ben çoğa alışmışım ya. Böyle hamur açsın olsun istiyorum.
Şöyle içini unladık.
Az da şey yapalım. Şunu da yine bir şey.
O da bir pazı çıkar.
Tabii canım yine olduğu kadar yaparız. Böyle bir avuç da yapsaymıştım. Üç fazla geleceğim işte.
Hmm.
Ama büyük açılım. İnce açacağız ya.
Artık tam kış havaları, karanlık böyle. Ama yağmur yok işte.
Allah'ım inşallah hayırlı yağmurlar versin. Ya Rabbim şu çaylar giriyor ya Resulallah. Yazı yaz gibi yaşayalım, kışı kış gibi yaşayalım ya Rabbim. Yazlar kışlar belirsiz oldu. Gelin kız belirsiz oldu derlerdi rahmetli babaannem gibi. Eskiden derlerdi. Gelin belli, kızlar belli olur derdi evliler. Yeni evli, eski evliler belli olurmuştu. Şimdi hiç belli değil. Yaz kış da belli değil, gelin kız da belli değil. <laughs> Kız mı gelin mi bilmiyorum.
Şöyle ilk pazımızdan başladık. Merdane ile büyütüp sonra oklavayla yapsan nasıl olur?
He, merdane de vardı. Doğru. Merdane de vardı.
Daha kolay olur hani sanki.
He. Çıkartmadım ne bileyim. Merdane de vardı. Hiç aklıma gelmiyor.
Çünkü böyle hani hamurları onunla şey yapıyorlar, büyütüyorlar, sonra şeye geçiyorlar, oklavaya.
Hmm. Var canım yapıyorduk. Ben de yapıyordum da hiç aklıma gelmedi. on iki basıyor.
Şimdi şöyle tezgahtan masaya geçtik.
Tahta da daha güzel oluyor. Şöyle mermer biraz tutuyor. Pazılarımız büyük ama.
Evet, büyük büyük.
Yok.
Şöyle tahtamızın boyutunda. Bakın.
İşte az gibi geliyor bana, alışmışım. Çok yapmaya.
Çok yapmaya ya. Ha, yok, iyi.
O Beren kızım da olaydı, şimdi o da oynardı.
Hmm, o da yapardı.
Ee, anneannem hamur yapan, mantı yapan derdi kuzum.
Emir de alıştı da diyordu ya, mantı yapalım diye.
Ee, <laughs>
O da alıştı da o da yapalım diyordu.
o gün yapmış, benim aldığım önüne de takmış. Anne diyor, anneannem güzel örtüyor hamurun üstüne sen diyor, kapat diyormuş.
Oo.
Biliyor diyor, anne izliyor diyor.
Şimdiki çocuklar iyi, zeki ya.
Kendi kurabiye yapmış, küçücük koymuş. Anneanne bu da diyor ben yapmıştım diyor, bak diyor. Küçük diyor.
Biliyor biliyor.
Annesi koymuş onu şimdi.
Yavaş, nazar değme. Dur, yeri büyüdük.
Yapışmadı.
Yapma yani. Öyle şeyler olmaz. Biraz daha inceltelim. Şeyler büyüyor. Büyük ya.
Hmm.
Kazları.
Çamaşır makinesinden mi geliyor ses? Evet, açtık hamurumuzu şöyle. Kesme işlemini annem elinde göz ayarıyla
Öyle.
yapıyor. Biz bunu muska şeklinde kapatacağız.
Buna Bolu mantısı derler. Her yerde var. Gerçi herkes yapıyor da.
Gerçi her yerde aynen öyle.
Ha. Yani bizim hani o tarafta olduğu için. Bunun köy yerinde daha büyük keserlerdi. Biraz daha büyük olurdu. Ben küçük yapıyorum yine. Annenin yine daha büyük keserdi.
Şeritler halinde şöyle bir kesiyoruz. Sonra tahtamızı, sofrayı öbür türlü yapıp kare hale getiriyoruz.
Ay yavaş şey gitti. Biraz daha geniş gitti.
Olsun.
Sana göz kayıyor biliyor musun? Keserken.
Hmm, şekillerden evet. Şu şekilde
Kestikçe alışıyor da. İlklerde şey oluyor da.
cetvel gibi oldu bak. Ne güzel.
Hı. Hı, çevireceğiz şöyle.
Kesimini bu şekilde yapıyoruz. Şimdi iç harcını koymaya başlayalım. Evet, ben de ellerimi falan yıkadım arkadaşlar. Şöyle geçelim bakalım tahtanın başına. Şöyle iç harcımız burada. Annem keserken
İki kişi olursa daha çabuk olur. Tek kişi de olur da hani biraz uğraşırsın tabii ki. İki elinden yapmak daha kolay.
Daha basit oluyor, pratik oluyor, kolay bitiyor.
Tabii. Tabii yani. De yani hani arkadaşın da olsa konuş konuşa yapıyorsun. Tabii. Hı. Şöyle unlayalım da yapışmasın tepside.
Ben şöyle elime aldım arkadaşlar iç harcı. Oradan şöyle küçük küçük koparıp koyuyorum içine.
Şöyle şöyle muska şeklinde yapacağız arkadaşlar. Şöyle kendime bir yer açayım.
Bunu böyle yapıp içine tavuklu pirinçli harç koyup da yapan da var. Onun da bir adı vardı da şimdi adı aklıma gelmedi. Bir de onu bir gün deneyeceğim.
Tavuklu mu?
Hı hı.
Hmm.
Göğüs etiyle pirinçli bir harç hazırlıyorlar. Salçalı. Onu böyle bir şey gibi, poğaça gibi şekle atıyorlar. Adı neydi? Adı az önce de aklımdaydı da unuttum.
Bilmiyorum, hiç duymadım ben de.
Hı hı. O da böyle büyük porsiyon halinde oluyor.
Buralardır. Esas adetini yapalım. <laughs> Yok, hiçbir şey olmaz.
Açılmıyor mu öyle yapınca?
Esas bu yani. <laughs> Elin yanmadan.
Hı.
Bak ne güzel oldu.
Suyumuz da kaynamak üzere.
Artık kısık da. Dedim bir şey son pazısını şey yaparken açıveririz. Nasıl yapalım? Şöyle çevirelim.
Hı. Bir sıra büyük olmuş yani.
Hmm, o bir sıra oldu he.
Şu sıra.
Dedim ya gözden kaydı. Olsun. O yerken karışır gider.
Biz böyle içini dolduralım arkadaşlar.
Böyle böyle yapacağız.
İkinci pazı da tekrar göstereceğim.
Bak çok güzel oldu, gördün mü?
Şöyle birazdan da hı, yakından da göstereceğim.
Bak yakından şey yap. Heh. Bak çok güzel oldu.
Evet, şöyle mantımızı yaptık arkadaşlar. Bir bakın, bu birinci pazımız.
Hmm.
Çok güzel oldu değil mi anne?
Ne güzel dönüyordu. Bakın ne.
Hı, döndür bir de düşürelim masadan şöyle aşağıya. Ne gülerim o zaman. <laughs>
Dışarıya çıkaralım.
Aynen. Şimdi o balkona çıkacak arkadaşlar. Balkonda dinlensin.
Suyu da kaynamaya başladı.
Hmm, şu şekilde bakın. Kıstık iyice altını. Bu hemen kaynayıverdi. Şurada da ikinci pazımız var. Onu da annem şurada bir açtı.
Suya kayna desen kaynamaz vallahi.
Ya işte bir şey yapıyoruz ya. Bekleyeceğiz ya, ondan kaynadı hemen. Bu da ikinci pazımız.
Tamam.
Bir de şey var, yarım var herhalde. Şöyle şurada ha. Yarım var artık, bunu da yapar mıyız yapmaz mıyız hiç bilmiyoruz, bakalım.
Bakalım bunu da bir şey yapalım.
Haydi bunu da yapmaya devam edelim. Şöyle son pazımız da zaten küçüktü arkadaşlar. Üçüncü olan. O da şöyle şu tahta kadar çıktı. Şurada suyumuzun altını tekrar açtık. Bakın kaynıyor şimdi. Mantılarımızı ekleyeceğiz. Annem şöyle tezgahı falan bir toplasın. Şuraları toplayalım.
Bir şey yapalım.
Hı?
Şöyle şöyle alalım bunu.
Tamam olur. Suyumuz bakın böyle kaynıyor. Balkonda dinlenen mantılarımız da geliyor. Oo, bize iyi, yeter yeter.
Yeter yeter.
Yeter yeter. Vallahi şöyle.
Atalım buraya.
Bunları şöyle kaynayan suyun içine atalım. Bunlar pişene kadar sarımsaklı yoğurdunu hazırlarız.
Şey olmuş. Soğukta olunca çekmiş kendini.
Topluyor değil mi? İyi, daha iyi oluyor böyle.
Tabii canım. Daha şey oluyor yani. Recep Usta, sana mantı yaptım bak. Mantı ye.
Uyuyor muydu babam da?
İçerideydi.
Hmm. Şöyle mantılarımız suda pişecek.
Bak ne güzel oldu, gördün mü? Tek tek attığında boş olmaz.
Topluca aynen at atıver.
Yani yapışmıyor, kendini çekmiş ama.
Hı. Hmm.
Yapışsa atamazsın da.
Tenceremiz de büyük zaten. Bu da hepsini ah, rahat alır yani.
Alır alır. Şu tencere var.
Böyle büyük tencere, daha bir, büyük, bir boy büyüğü de var.
Daha büyükleri de var.
Onun da büyüğü var değil mi?
Var var. Hı. Aldım koydum ama ne yapacağım? Lazım oluyor.
Bir çift şöyle bir takım yeni tencere almak lazım aslında.
Evimde olur.
Şuraya yeni şöyle şeyden, Karacan'dan ya da şöyle markalı güzel şeyler var ya, seriler.
Hı.
Onlardan şöyle kapağı mapağı değişik şöyle yeni çıkan modellerden. Böyle.
Ama ne bileyim bana yetiyor diye ben hani şey yapmıyorum.
Bunları da köye götüreceğim. Gerçi bu büyükler burada da lazım oluyor.
Burada da lazım oluyor.
Burada aşure yapılıyor işte.
Her şey oluyor. Burada kalabalığız.
Ne bileyim yaprak ıslatma aynen.
Köyümde de var benim. Oraya da aldım ben koydum.
Ha, o da doğru.
Köyde de var ya tencerem. Boş ver her şey köyümde de. Burayı da her şeyimi ayarlayıp götürüyorum koyuyorum.
Kentinde de, köyünde de, kentinde de var.
Kimseye şeyim yok yani.
Haydi bakalım biz böyle pişirelim. Mantımız şöyle kaynıyor arkadaşlar.
Zaten şu bak hiç dağılmadı gördün mü? Bak tane tane.
Hiç açılma, dağılma yok.
Yok yok hiç yok. Bak tane tane gördün mü? Bak tane tane.
Evet, çok güzel oldu valla.
Şöyle. Pişsin. Biz şunları toparlayalım.
Ben de şöyle sarımsakları çıkar. Onları hazırlayayım. Şöyle mantımızın salçalı sosu yağlı. Annem içine tereyağı falan koydu. Pul biber, salça. Şurada şu şekilde mantılarımız hazır arkadaşlar. Şimdi yoğurtlarıyla, sosuyla da buluş, buluşturalım.
Gelin arkadaşlar.
Hep birlikte.
Beraber yiyelim. Çok güzel oldu mantımız. Mantı tabaklarına da koyduk.
Evet, bakın ne güzel. Şöyle sarımsaklı yoğurt yaptık arkadaşlar. Üzerindeki sarımsaklı yoğurt.
Kendime az koydum sarımsak. Yoğurdum.
Ha, sarımsak evet. Çiğ sarımsak. Annem de kafa yapıyor biraz. Şimdi şöyle sosundan da ekleyelim bakın.
Ben kendime nane de dökeceğim.
Ben de isot falan çıkarttım. Isot seviyorum ben şeyde çünkü. Oo, tamam. Mantımız hazır bugün. Akşam yemeğimiz böyle sevgili dostlar.
Mantımız.
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bildirimlerinizi açın. Videomuz yüklendiğinde hemen size bilgi gelsin şöyle. Bakın mantımız bu da.
Çok güzel oldu.
Ellerine sağlık anne senin de. Videomuzun kapanışını yapalım bakalım. Vallahi görüntü harika.
Çok güzel oldu. Şuradan ben nanemi de alayım. Mehmet nane istemedi.
Ben nane şey yapmıyorum ya, sevmiyorum şeyde. Şimdi ben bunun üzerine biraz daha pul biber ve isot ekler.
Hı, kendime
Afiyetle yerim. Haydi bakalım, ellerine sağlık anne.
Mantım bu da benim.
Şöyle dur, resmini de bir alayım. Tamamdır. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın arkadaşlar.